Elif koş. 20'ye kadar kız.
Anne makan tahtada. Gel. Ebe. Acaba bunlar ne?
Acaba bunlar nerede?
Acaba. Acaba.
Be. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Sobeledi.
Koş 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 koş. Gel kız buraya.
Koş Elif koş.
Be.
Koş.
Be. Koş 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 koş.
Say anneciğim ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nerede ya bunlar?
Hı. Bilmiyorum neredeler bunlar? Saklanmışlar. Hadi bul bakalım onları anneciğim. Acaba neredeler?
Yani oynayalım.
Geliyorum anneciğim. Hadi onları bulalım kızım. Aa burada yoklar. Acaba nereye saklandılar? Ah bu ses de nereden geliyor? Buldun mu?
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş.
Söbe söbe söbe.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Elif koş sıra babada. Acaba bunlar neredeler? Bilemiyorum.
On yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kaybolmuşlar.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Acaba bunlar nerede? Acaba bunlar nerede? Acaba bunlar nerede?
Koş koş Sobele, koş Sobele anneciğim. Koş anneciğim koş. Sobele.